Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Sizlerle bugün Clash, clash Royale oynuyorum. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Oyuna daha yeni başladım. Eskiden oynuyordum ama. Rakip biraz güçlü gibi gözüküyor. Şuraya oklarımızı atalım. Tamam, bu şeyi aldık. Rakip zormuş. Onu öğrendim. Ama adam aklını kullanmadan oynuyor. Çünkü devin yanına başka adam göndermiyor. Biraz saçma. Son altmış saniye inşallah alırım. Tamam, kazandık.
Teşekkürler ne alakaysa önüme geleni bastım arkadaşlar. Biraz saçma oldu ama. Arkadaşlar galiba bu teker teker ilerliyor. Savaş şeyi. Hmm. Tamam tamam. Okçulara elveda. Şöyle. Buyurun. Abi prens var adamda. Prens oluyordu galiba. Tabii tek alır. Bize çıka çıka gitti. Duvar yıkıcılar çıktı ya. Oyun kastı. Ne oluyor ya? Hayır. Hayır, kaybedeceğiz. Tamam, kaybettik. Geçmiş olsun. Lan hadi çabuk gel. Kaybettik. Adam tek attı. Şans. Şans. Adamdaki şans bir de bendeki şansa bakın. Arkadaşlar internet neden kötü çekiyor bilmiyorum. Şimdi son maçımı da atacağım. Bırakacağım.
Şu güzellere bize çıkanlara bak ya. Bir şuna bakın. Adam neredeyse tek atıyor. Bak bu da güzel. Tamam boş verin de onu. Ben parti oynayayım. Oynayalım bakalım nasılmış. Hiç oynamadım. Abi bu ne? Adam ağzım açıkta kaldı ya. Hayır kasma. Kaybettik ya. Uf, kasma. Neden kastığımı bilmiyorum ama kasma lütfen. Tamam. Yani en iyi yerdeyim şu an. Ama kasıyor. Ha bunlar on iksir. Ne alaka? Allah. Abi oyun karıştı, ne yapacağım şaşırdım. Ver şunu. Nasıl iksir yetersiz? Evet abi. Ana baba gününe döndü ya. Dev bırak da geçsinler. Abi her yeri kapat. Solu kapattık, sağ açık bıraktık. Aa, adamlar biz boş. Dev boş. Abi boş attım ya. Adam tek atıyor bize. Hadi alırsın slasher. Adamın şansını yiyeyim. Tam oturtturdum. Tamam, aldık orayı da verdik. Yani hem aldık hem verdik. Çok mantıklı. Dev de geliyor.
Hadi ya, vermeyin şunu de. Almasın. yirmi iki var. yirmi sekizmiş pardon. Şöyle. Şöyle. Abi. Dur. yirmi abi kazandık, kazandık. Vur. Tamam, kazandık inşallah. Tüh ya. Dur. Abi abi. Savaşın bitmesine geldik. Hadi lan, hadi hadi hadi. Tamam, kaybettik. Yok, kaybetmedik lan, ne kaybetmesi. Evet arkadaşlar. Kazandık. İyi oyuncu diyelim de adam güzel oynadı yani, yalan değil. Arkadaşlar daha sonuna geldik. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.